Arkadaşlar merhaba. Zor Geometri Soruları serisinin otuz altıncı bölümünde Karekök Yayınları Geometri Zoru Bankası'ndan bir e, üçgen sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. A B C bir üçgen, A B ile A C'nin dik olduğunu, E D ile A C'nin paralel olduğunu vermiş. A B C açısı B A E açısının iki katı, A C uzunluğu on altı, A B uzunluğu on iki santimetre, B D ile D C eşit verilmiş. Yukarıdaki verilere göre E D uzunluğu yani x kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi bir kere burada şu açıyı kullanacağız. B A E açısına ben burada örneğin alfa dersem A B C açısı gördüğünüz gibi iki alfa oluyor. B A E açısı gördüğünüz gibi burası alfa. A B C açısı da şurası olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi iki alfaymış. Şimdi dikkat ederseniz burada adım adım ilerlersek şöyle. Bir kere D noktası hipotenüsün tam ortasında olduğu için ben burada D noktası ile A'yı birleştirirsem gördüğünüz gibi doksandan gelen kenar ortay olduğu için burası muhteşem üçlü oldu. E, muhteşem üçlüden dolayı burası da eşit olur. Zaten dik üçgene baktığınızda on iki, on altı, yirmi üçgenidir. üç, dört, beş üçgeninin katı. O yüzden buralar B C tamamı yirmi olduğu için buralar on on diye ayrılır. O yüzden burası on, burası da aynı şekilde on gelmiş oluyor. E ondan sonra devam edersek işleme. Şimdi dikkat ederseniz A B D üçgeni ikizkenar üçgen oldu artık. E, ikizkenar üçgen olduğuna göre buradaki B açısı toplamda iki alfa ise bu A açısının tamamı da iki alfa olması lazım. O yüzden şuradaki açıya gördüğünüz gibi alfa kalmış oluyor. Şimdi bundan sonra neler yapacağız? Şimdi bundan sonra paralelliklere dikkat etmemiz lazım. Şimdi dikkat ederseniz ben şuradaki açıya beta dersem örneğin iki alfa ile beta'nın toplamı burada doksan derece oldu. E, paralellikten dolayı burada Z kuralı var. E, burası beta ise gördüğünüz gibi şurası da Z kuralından beta olur. Aynı şekilde A D C üçgeni ikizkenar olduğu için burası beta ise buradaki C açısı da beta olur. Daha sonra A D C üçgeninde beta ile beta'nın toplamı buraya eşit olacak. iki beta olması gerekiyor. E, dolayısıyla burası iki beta olması için gördüğünüz gibi buraya da beta kalmış oluyor. E ondan sonra A D C üçgeninde E D gördüğünüz gibi açıortay ve bu üçgen ikizkenar olduğu için D noktasını ben böyle D noktasından gelen D E'yi böyle uzatırsam hem açıortay olduğu için ikizkenar olduğu için buraya ben H dersem D H hem açıortay hem yükseklik hem de kenar ortay olmuş olur. Yani burayı altı altı diye böler. Şimdi ondan sonra dikkat ederseniz burada A E de açıortay. E, A H D üçgenine baktığınızda da A H D üçgeni altı, sekiz, on üçgenini sağlıyor. E şimdi A E de açıortay olduğuna göre kolların oranı tabanların oranına eşit. E burada D H uzunluğu toplamda sekiz, altıya on oranı var. Yani altı bölü on eşittir H E bölü E D'ye eşit. E buradan H E bölü E D oranı gördüğünüz gibi sadeleşirse üç bölü beş oranı var. Yani ben buraya üç K dersem burası beş K. Hatta bunu dememize de gerek kalmadı. Çünkü buraya üç K, buraya beş K dediğimde toplamda sekiz K. E sekiz K sekiz olduğu için aslında K birmiş. Yani H E dediğim üçmüş. E, D E dediğim uzunlukta E D uzunluğu da beş oluyor. O yüzden x eşittir beş olarak geldi. Cevabımız da B seçeneği olmuş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki zor geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.